Ve ben tuşa basayım ve kutuyu açayım arkadaşlar.
Geçen sefer adam olarak
Geri sayımı da yapalım ve bir tuşa basarak ben bu kutuyu açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sadece bir tuşa basarak artık ben bu kutuyu açacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geri sayımı başlatıyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar, geri sayımı başlatıyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım şu an. Chat'e çok seri şekilde bir yirmi yazın arkadaşlar. Chat'e çok seri şekilde yirmi yazın arkadaşlar. Haydi acayip seri şekilde chat'e yirmi yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ercüment, Ercüment seksen,
Haydi. yirmi yirmi on dokuz
Ercüment, Bayla başlayan bir,
on sekiz
Bayla başlayan bir büyük bir şey.
on yedi on altı on beş
Bam kim bam diyor.
on dört on üç on iki on bir
Bir.
on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ve kutu açılıyor arkadaşlar. Ve kutu açılıyor şu an arkadaşlar. Kutu şu an kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Artık şu anda bu kutu açılıyor arkadaşlar. Evet, nefeslerimizi tutuyoruz şu an arkadaşlar. Şu an nefeslerimizi tutuyoruz ve bakıyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olan abone sayısı sadece beş aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu an seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Son beş aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Abone olup like atın kardeşim. Son beş abone yazabilir misin? Arkadaşlar haydi, son beş abone ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Son beş abone. Ama ama ne görüyorum? Sadece dört aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece dört abone arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim son dört abone yazabilir misin kardeşim? Abone olup like atan kardeşlerim son dört abone yazabilir mi arkadaşlar? Haydi arkadaşlar, çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi son üç abone. Sadece üç abone kalmış arkadaşlar. Kutuyu açmamıza son üç abone. Artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Sadece üç abone ihtiyacımız var. O abone de tamamlandıktan sonra bu kutuyu arkadaşlar, bu kutu gidiyor arkadaşlar. O üç abone de tamamlandıktan sonra bu gidiyor arkadaşlar. Bu kutu gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son ve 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 son son iki aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece iki abone, abone olup like atan kardeşim. Son iki abone yazabilir misin kardeşim arkadaşlar? Son iki aboneye daha ihtiyacımız var. O iki aboneyi de tamamladıktan sonra artık bu kutu açılıyor arkadaşlar. Artık bu kutu açılıyor kardeşim. Ve şu an ne görüyorum? Şu an ne görüyorum? Şu an ne görüyorum? Sadece sadece bir aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Haydi son çok seri şekilde arkadaşlar, acayip bir şekilde son bir aboneyi de tamamlayalım. Bu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Son bir aboneyi de çok seri şekilde tamamlıyorsunuz artık arkadaşlar ve ben bu kutuyu açıyorum. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. O bir aboneyi de tamamladıktan sonra kutu artık gidiyor arkadaşlar. Son bir abone, haydi arkadaşlar, çok seri şekilde artık şu kutuyu açalım arkadaşlar. Haydi sizler de destek verin. Ben de bu kutuyu artık açayım arkadaşlar. Sizler de desteğinizi verin. Artık ben de bu kutuyu açayım arkadaşlar. Haydi. Çok seri şekilde bu kutuyu artık açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşim. Haydi arkadaşlar, ben de şu an acayip heyecanlıyım. Sizler de abone olup like atan son bir abone yazabilir misin arkadaşlar? Abone olup like atan kardeşim son bir abone yazabilir misin kardeşim? Haydi arkadaşlar. Çok seri şekilde sadece bir aboneye daha ihtiyacımız var ve bu kutu ondan sonra açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, ben de en az sizler kadar heyecanlıyım ve bu kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor kardeşim. Haydi arkadaşlar, kutuyu artık biz açarız kardeşim. Evet arkadaşlar, kutuyu artık biz açarız kardeşim. Evet arkadaşlar, şu andan sonra bu kutu artık açılıyor arkadaşlar. Son bir aboneye daha ihtiyacımız var. Abone olup like atın kardeşim. Son bir abone yazabilir misin kardeşim? Haydi arkadaşlar, çok seri şekilde abone olup like atın kardeşim. Son bir abone yazabilir misin arkadaşlar? Artık bu kutu burada açılıyor kardeşim. Bu kutu artık burada açılıyor arkadaşlar. Evet, ben de sizler kadar, yani sizlerle beraber heyecanlıyım. Ve bu kutuyu burada açacağım arkadaşlar. Artık bu kutu burada gidiyor. Son bir abone daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşlerim son bir abone yazsın. En azından oradan bakarım kardeşlerim kimler abone olmuş. Abone olup olmayanlara bakalım arkadaşlar. Ondan sonra ben bu kutuyu açarım arkadaşlar. Bu kutuyu ben açarım kardeşim. Bu kutuyu ben açarım arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Bu kutuyu ben açarım. Evet, artık kutu açılacak. Artık kutunun açılmaması için hiçbir neden yok. Artık bu kutu açılıyor ve basıyorum, kutuyu açıyorum kardeşim. Artık basıyorum ve bu kutuyu açıyorum kardeşim. Basıyoruz ve bu kutu artık gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Basıyoruz ve bu kutu artık burada gidiyor kardeşim. Evet arkadaşlar, bu kutu artık gidiyor. Evet, haydi arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bir aboneyi de tamamlandı. Geri sayımı yapalım ve ben tuşa basayım ve kutuyu açayım arkadaşlar. Geri sayımı da yapalım. Bir tuşa basarak ben bu kutuyu açayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sadece bir tuşa basarak artık ben bu kutuyu açacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Geri sayımı başlatıyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar, geri sayımı başlatıyoruz. Şu an çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Şu an chat'e çok seri şekilde bir yirmi yazalım arkadaşlar. Chat'e çok seri şekilde yirmi yazalım arkadaşlar. Haydi acele, acayip seri şekilde chat'e yirmi yazıyorsunuz arkadaşlar. Haydi yirmi yirmi on dokuz on sekiz on yedi on altı on beş on dört on üç on iki on bir on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ve kutu açılıyor arkadaşlar ve kutu açılıyor şu an arkadaşlar, kutu şu an açılıyor. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var. Abone olup like atan kardeşim artık kutunun açılmasına neden olur. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Son bir aboneye ihtiyacımız var. Abone olup like atan, atan kardeşim kutunun açılmasına sebep oluyor. Basıyorum tuşa arkadaşlar. Abone olup like atın. Ben de bu kutuyu açıyorum. Kutu artık açılıyor. Son bir abone yazar mısın kardeşim? Abone olup like attıysan son bir abone yazar mısın? Kutu artık açılıyor kardeşim. Evet arkadaşlar, son bir aboneye ihtiyacımız vardı. O aboneyi de tamamlıyoruz artık arkadaşlar. Kutuyu artık açıyoruz. Bir tuşa basmama bakıyor artık. Artık kutu açılıyor. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Arkadaşlar son bir aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, ben basarken son bir aboneyi de tamamlıyorum. Abone olup like atan şu anda son bir abone yazsın arkadaşlar. Ben bu kutuyu açıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Ve kutu açılıyor. Ve kutu açılıyor. Evet arkadaşlar, artık kutuyu açıyorum. Arkadaşlar şu an seri şekilde chat'e yirmi yazmanızı bekliyorum. Çok seri şekilde şu an yirmi yazmanızı bekliyorum. Çok seri şekilde şu an yirmi yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. yirmi. Haydi arkadaşlar yirmi. Az yükseltiyoruz arkadaşlar. Haydi az yükseltiyoruz. yirmi.
on dokuz. Arkadaşlar on dokuz çok seri şekilde. on sekiz. Evet, yanlış duymadınız, on sekiz. Arkadaşlar on sekizleri görmek istiyorum chatte artık. on yedi. Evet, haydi arkadaşlar on yedi. Ve artık kutu açılıyor arkadaşlar. on yedi. on altı. Haydi. Haydi arkadaşlar bastıralım şu kutuyu, artık açalım. Haydi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde artık kutuyu açıyoruz. on beş. on beş arkadaşlar çok seri şekilde on beş. Şu an chat'e on beş yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu an chat'e çok seri şekilde on beş, on dört. Evet arkadaşlar on dört. Haydi arkadaşlar bastırın. on dört yazın şu chat'e. Evet arkadaşlar herkesin aynı anda yazmasını bekliyorum. on üç. Haydi bu kutu artık açılıyor. on üç. on iki. Oo, yükseltiyoruz arkadaşlar. Haydi yükseltiyoruz. on bir. on. Haydi arkadaşlar ekran kaydı alalım. Yani bu kutunun açıldığını görmeyenlere gösterirsiniz arkadaşlar. Ekran kaydını alabilirsiniz. dokuz. dokuz. sekiz. yedi.